Arkadaşlar bugün sizinle beraber Angry Neighbor oynuyoruz. Yanımda iki tane misafir var arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Yağız'ın kuzeniyim. Bize geldiler. Beraber video çekeceğiz şimdi. Angry Neighbor arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, Yağız'ın dediği gibi işte çatıya çıkacağız.
Bir de yanımda kardeşim var arkadaşlar. Başlayalım.
Evet.
Buraları biliyoruz zaten arkadaşlar.
Arkadaşlar bakalım e, nereye kadar oynayacağız.
Ölmeme challenge yapalım mı?
Bilmiyorum ki.
Evet yaparım.
Ölmeme challenge oyna, oyna, oynarsak biz şimdi bin kere öleceğimiz için belli.
Evet arkadaşlar, şurayı da açalım. Bugün size burayı göstereceğim arkadaşlar. Öbürkü videoda gösteremedim. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şimdi, biz şimdi şuraya çıkacağız. Mavi, e, maviye çok çıkmak istiyorum ben.
Bak şuraya çıkacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar maviye çıkmıştık.
Tam sarı.
İşte tam şu çatılara çıkacağız arkadaşlar. Bakalım ben hiç e, o üst katları hiç görmedim. İlk defa göreceğim. Bu arada gerçek.
Evet, selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Evet şimdi kız selam ver bari ya. Allah'ım mal gibi geçiyorum. Selamünaleyküm de.
Geliyor.
Neden böyle yaptım?
Nereye gidiyor bu?
Oğlum bunun ayağı yamuk ya.
Karşı köye mi gidiyor?
Evet karşı Michael gibi. G G Michael.
Evet, şuradan anahtarımızı alalım arkadaşlar. Bu sürekli uyumaya geldiği için bu bölgelerde çok olur.
Evet. Arkadaşlar bu videoyu biraz daha uzun yaparız. Çünkü Yağız e, öbür videoyu ona on beş on altı dakika çekmiş. Bu sefer yirmi dakika olacak değil mi Yağız?
İnşallah.
İnşallah. Ya şimdi bizim salak gelecek yine oraya.
Duymadı.
Granny gibi değil ama.
Nerede lan bu?
Sence nerede? Milli evinde. Milli mücadele evinde.
Milli mücadele.
Ama uyuyor. Biz şu anahtarı al bari.
Ama aldım ya.
Alır mı?
Var ya, bu oyuna güncelleme gelmiş. Eskiden böyle değildi.
Ne güncellemesi gelmiş ya.
Bu oyuna çok eskiden.
Oğlum bu iki bin on beş iki bin on altı falan bu oyun çıktı.
İlk çıktıklarında böyle değildi oyun. Ben izledim.
Ne? Niye? Nasıldı?
Böyle değildi. Sonra değişti. Bak nasıldı biliyor musun?
Nasıldı?
Bak anahtar şu çekmecede değil, şu manken. Şurada bir manken vardı, oradaydı.
Ha, onu biliyordum ya.
Onu biliyorum ben.
Biz niye bu çekici aldık?
Sen ayağında tutsaydın bari.
Hayır hayır. Şimdi biz en üst kata çıkacaktık değil mi?
Çünkü be...
Lan geliyor. Hayır, en üst kata çıkmak için şey yapmamız lazım ya. Şu salaktan kurtulalım. Atla.
Bir kere çubuğa gelmiştim ben.
Ama şu, şu ip, iple yürüsene. Daha kolay çıkarsın.
Şimdi şunu atmamız lazım ama atamıyoruz.
Öyle atılıyorum sanki de.
Crowbar.
Ha öyle atılıyor değil mi?
Hayır hayır.
Nasıl at? Arkadaşlar Yağız'ı kırk abone yapın lütfen. Abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın.
Arkadaşlar tam on bin beş yüz abone atın.
Yusuf Ege saçmalama.
Yusuf Ege iyice saçmaladım ya.
Yusuf Ege aslında sen e, gidebilirsin odaya. Daha haritamız var.
Gitmeyeceğim, hadi ne oldu, gitmeyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Ne?
Gitmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, burası böyle.
Ne yapayım?
Merdivenle çıkıyorsunuz. Burada bir planımız var.
Evet. Evet. Burada e, nasıl çıkacağınızı gösteriyor.
Bakın arkadaşlar, bunları hep ben biliyorum. Ben bu oyunu çok araştırdım.
Evet, on beş yıldır oynuyor çünkü bu oyunu. Nasıl ne F P S yaşıyor ya?
Bilmiyorum ki ben Angry Neymar'ın yakında almıyor ki.
Aynı yerde almaya çalışıyorum çünkü. <clears throat>
Onsuz yapamayız bu arada.
Videomuza şarkı ekleyelim mi biraz?
Ne, ne gibi?
Yapalım mı? Ama şarjı varsa tabii. İnşallah şarjı vardır.
Şunu yarım saattir almaya çalışıyorum.
Ha.
Evet. Taktik.
Oğlum bunun şarjı bitmiş ya. Şarjı bitmiş bunun ya. Neyse.
Bu videoya hiç kimse like atmayacak söyleyeyim.
Evet, bizi beğenmezler ki. Değil mi? Arkadaşlar bu arada otuz yedi abone. Bunu iki kere söylemişim ya da otuz sekiz olabilir. Bunu kırk abone yapın. elli abone yapın. elli abone yaparsanız Yağız e, yüzün yarısını yapan tamamlamış olacak ve beğenmeyi unutmayın.
Bir de bin abone atın.
Bu
Çünkü yine saçmaladı.
Real Madrid.
Ne?
Real Madrid. Aa bak yine uyuyor.
Horluyor yine.
Yine bizim holla.
Bak hemen uyandı, görüyor musun?
Evet. Çünkü bir saniye oynuyor. Bir saniye uyuyor. Hemen kalkıyor.
Dın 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 dın.
Burayı açalım.
Aha. Şimdi
Bu çok kolay bir yer.
buraya gelmemiz için hemen
Oğlum direkt ipten yürüsene ya.
İpten yürüyeceğim zaten. Ben de tam
Neden iki saat oyalandın o zaman?
mavi kutuyu almam lazım benim.
Az bir dakika bir dakika. İki tane yetmez ha buna. İki üç tane daha al.
Orada var.
Ha vardı değil mi?
Bak. Şu insan deli eden bir şey.
Kanka, ver yapayım, ver ver.
Az dur az dur.
Kanka ben biliyorum onun hilesini. İpe bakarak yürüyeceksin. Şu nokta var, ipe gelecek, öyle yürüyeceksin. Hile o. Ha anladın mı? Böyle işte. İpe bakarak yürü. Ha tamam. Sağ sol yaparsan olmaz.
Bak. Çıkıyorsun.
Sonra ne yapıyorsun?
Görüyor musun?
Yaz ne yaptın yine ya? Ben sana demiştim. Bozdun yine onu.
Oğlum az bak şimdi bak şimdi. Allah'ım.
Burada mavi kutu var arkadaşlar.
<clears throat>
Bu arada yeşil kutu nerede ya?
Mavi kutu var ya. Çok hızlı bak. Pat pat pat.
Yeşil kutu nerede? Ha?
Ha, yeşil kutu ben de bilmiyorum ki ya.
Bence o en üstlerde. Evet atıyoruz kafasına bir şey olmuyor.
O itiyor. Hello Neighbor oluyordu ya. Bak.
Penguin'de da şey var mı? Kutu. Sınırsız atabileceğiniz.
Bunu şimdi uyuma
Şu onun orasını kapatsana.
dolaba sakla.
O saklanabiliyor muyuz?
Evet.
Abi aç, bir şey olmuyor ben hep. Bak.
Az dur olur.
Bak ay, kapatma.
Aha, çık git sen oraya, biz hemen planımızı yapalım.
Bir de şimdi mor kutu çakıyormuş. Mor kutu.
Oğlum var ya, mor kutu var ya, gelse çok güzel olur.
Güncellemeden sonra.
Zaten
Ha, başka renkler de gelsin kutuya ya. Şu kapıyı kapat da gelemesin şu.
Mesela turuncu, sarı, gri, siyah.
Gri yani abartma ya. Koyu renkler gelince çok şey belli olmaz yani.
ben var ya deli oldum buna. En üst kata çıktım ben bir kezinde.
Evet.
Ama çok çıktım ben var ya en üst kata. Ama kırmızı kutuyla çıktım hep.
Bu sefer de mavi kutuyla çıkıyorum ben işte. Bir kat daha var.
Ne abi?
Şuraya bakalım hemen. Bazen yeşil kutu burada oluyordu sanki ya.
İçinden geçebiliyorum bazılarına. Bakın işte.
Oğlum sese gelden izlemiştim ben.
Size gel bebek kanalı ya.
Aa bak şurada oluyordu tam. Bir şey değil mi? Oyunca oyuna güncelleme gelmiş.
Ne güncellemesini?
Bak.
Bir dakika şurada bir şey var. Ha, ben de ağaç var ama ağaç varmış.
Bu ne lan?
Ağacın dalları var.
Var ya bu oyunda çok bug var ha.
Hmm. Bazen şeye de bak geliyor. E, e, şey komşuya da.
Komşu zaten bug'dan ibaret.
Evet bak. E, onun annesi de bakçıymış. Hep bug'a girermiş. O da Bakçıoğlu ya. Lan komşu Bakçıoğlu. Soyadı öyle olsa olur mu la?
Olur, bakçı oldu.
Evet, bak Bakçıoğlu. Oldu ha. Ne yapsın yine ya? Bozdu, bozdu yine oyunu. Oyunu.
Doğru ne alaka?
Benim çünkü bazen Türkçem bozuluyor o yüzden. Yani bak bak e, benim ağzım bazen bug'a giriyor. Türkçem çok kötü oluyor.
Şu
Yağız az R desene.
R.
Arkadaşlar e, Yağız peltek, yani bir hastalık değil de yani dili dönmüyor R'ye. Çok çalışmam olmadı. Keşke R diyebilse.
R.
Tövbe tövbe ne lan?
Böyle mi? Böyle mi?
R R. Dilin dönmüyor kanki senin.
R. R. R.
R ne ya? R R.
Bu ne lan?
Oha. Yağız yine oyuna sihir mi yaptın? Bak mı yaptın yine?
Şuraya çıkmayalım çünkü ben buraya çıktım. Beni attı. Ben şuraya gelmem lazım.
Hadi yap o zaman. Oğlum o zaman bu hile lan. En üst kata çıkma.
Bu hile değil ki, oyun yapımcısı düşünmüş, akla getirmiş.
Evet, oyun yapımcısı hayal dünya çok güzelmiş. Çok beğendim.
<laughs>
Acaba nereden aldı? Acaba BİM mi? Şok mu? A yüz bir mi? Migros mu?
Ben Migros diyebiliyorum ama.
Ben BİM diyorum.
Ben de yok, ben de market.
Sen daha A yüz birde. Tövbe tövbe. Zaten BİM, Şok, BİM, Migros falan hep A yüz bir falan hep market zaten.
Yusuf Ege'nin beyni gidiyor bazen. Gelip geliyor.
Yusuf beyinsiz.
Aha.
Arkadaşlar sakın video diyecektim ama gerçekten abim kızacaktı bana o zaman.
Beğenmeyin mi diyecektim.
Evet.
Arkadaşlar onun dediğini yapmayın. O biraz salak çünkü. Ve onu beğenmeyin diyor. Siz beğenin yine.
Ama beğenmezseniz de artık gönlünüz.
Arkadaşlar gerçekten siz bozmalısınız yiyorsunuz.
Arkadaşlar ya arkadaşlar ya arkadaşlar Yağız Yusuf ve kendini acındırıyor. Kanmayın. Ama e, video mutlaka abone olmayı unutmayın.
Tuna'nın dediği gibi yapın arkadaşlar.
Arkadaş, arkadaşlar siz şamane şamanesin.
Arkadaşlar Yusuf'un dediğine bakmayın. Aslında tam tersisiniz. Çok güzelsiniz siz. E, hemen videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü on kere dediğim için Yusuf Ege'de Yusuf Ege'de Yusuf Ege'de Ana.
Aha.
Mama. Bunun içi bu da boş.
Ya arkadaşlar Yusuf Ege siz dinlemeyin. Yusuf Ege boş boş konuşuyor. Değil mi Yusuf Ege?
Yağız'ın kanalına abone olun yani siz. Çocuğu bir elli abone yapın lütfen.
Evet, evet arkadaşlar.
Yusuf gibi arkadaşlar diyemez ha. Yusuf'un dil dönmüyor yine. Yusuf, Yusuf R de bir R.
R.
Yusuf diyemiyor arkadaşlar.
R.
Yok.
R.
Yusuf sen ne yaptın ya?
R. R.
H deseydin daha iyi olurdu.
H.
Tövbe tövbe.
<laughs> Arkadaşlar abim sessiz konuşuyor, dikkat edin.
Arkadaşlar Yusuf abim sessiz konuşuyordu ya, aslında sessiz konuşmuyordu da çok sesli. Evet bak bağıracak şimdi biraz daha şey yaparsam.
Evet. Evet tata.
Evet manzaraya gel, manzaraya bir fotoğraf, bir foto alalım. Oğlum şu manzaraya bak lan, deniz var.
Oğlum denize bak lan.
Oğlum küçük dünyalı bu. Aslında bu ada ha. Ada bu ada.
Ada.
Evet.
Araba nasıl üretiliyor? Onu
E, araba o zaman bu gemi aslında gemilerle geliyor. Karayoluna gelince arabaya dönüşüyor. Nasıl fikir?
atlayayım mı?
Çok kötü.
Ne?
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bitirelim mi?
Hayır oğlum daha on iki dakika olmuş. Ay on üç dakika.
Onu yapacağımızı yaptık. Daha ne yapacağız?
Ee, arkadaşlar.
Buranın içine bakacaksın.
Oğlum katların içine baksana. Belki başka bir şey var. Ya senin kafan gitmiş ya.
Bakın. Şuraya bakalım mı?
Biz hatırlıyoruz yine. Evet. Ya senin ne yapacağını şey, bir şey diyecektim ama neyse annen kızar.
<clears throat> Böyle yapıyorsunuz hep.
Keçi mi oldun ya sen? Yağız bu, bu arada arkadaşlar keçi olmuş, şimdi de rolünü değiştirmiş. Goat'ta şimdi de Doh olmuş. <laughs> İbrahimovic.
Dog. İbrahim.
Arkadaşlar, arkadaşlar siz gerçekten valla Tunansınız.
İbrahimovic. Arkadaşlar şu Yusuf'un diline bakmıyor. Sürekli mal olduğu için dili dönmüyor yine. R bile diyemiyor artık arkadaşlar. Daha ne yapacağımı bilmiyorum. Layla sen kafasız mısın? En, en aşağı indin işte, farkında mısın? Evet o kadar emek boşa gitmiş.